Tekrar sorularımıza geçiş yapıyoruz. Başkanım, 3 ayın değerlendirmesini alıyorduk. Tekrar sorularımıza kaldığımız yerden devam edelim. 3 aylık bir süreç ve sezon finali.
Evet. Malumunuz 2 yıla yakın bir süreçte güreş organizasyonları yapılamadı. Boğa ve deve olarak. Boğa güreşlerimiz de Temmuz ayı sonunda ancak izinleri alabildik. Pandemi sürecimiz yasaklar kalkınca. Tabii sıkışık bir takvim oldu. Komitelerimizin çoğu hazırlandı, bir kısmı hazırlanamadı. Tarihini aldığımız yerler yapamadı. Bir şekilde hani hem boğalarımız, boğacılarımız mağdur olmasın, hem seyircilerimiz gibisinden bu sene iyi kötü şekilde götürüyoruz. 14'ünde Muğla şampiyonumuz var. Ondan sonra da var güreşlerimiz. Bu sene biraz sarkıyor. Geç açtık sezonu. Aralığın ilk haftasına kadar devam edecek. Bu şekilde yani.
O zaman boğacı arkadaşlarımızdan derlediğimiz alt sorumuzla başlayalım Ümit Başkanım. 14 Kasım Muğla Şampiyonası'nda boğaların katılımı nerelerden oluyor? Kaç boğa çağırdık festivalimize? Festivalimizin yararı ne için yapılacak? Ve gelen misafirlerimizi, Artvin'den gelen misafirlerimizi şu an nerede ağırlıyoruz? Ağırlaması nasıl oluyor? Bu konu hakkında da biraz bilgi alalım.
Organizasyonumuza Artvin, Rize, İzmir, Aydın, Denizli, Muğla ve ilçeleri var tabii bunların da. Buralardan katılım var. Ulusal bir organizasyon. Aynı zamanda bizim köyümüz de 30 küsur yıldır boğa güreşiyle şey yapar. Hani bu kültürü seven bir köy. Boğalarımızı Akkaya Mahallesi'nde ağırlıyoruz. Bakıcılarımız, sahipleri de evlerimizde konaklatıyoruz. Tabii organizasyonun bir gün öncesinde tabii otellerimiz falan var ama şu an boğalarımız Akkaya Mahallesi'nde.
Bu yaptığımız festival Artvin-Muğla arasında bir köprü oluşturdu. Dostluk kattı diyebilir miyiz?
Tabii bu kültür genişledikçe her ilden, her ilçeden eş, dost, arkadaşımız oluyor. Çevremiz genişliyor tabii ki.
Şeyde de yani bu organizasyon da biletsiz düşündük biz. Tabii hani gene de gelirimiz olacak. O gelir de yaptığımız hasılata göre çocuk esirgemedir. Milli eğitimdeki bazı okullarımızın bilgisayar, yazıcı gibi ihtiyaçları var. Oralara aktaracağız.
Başkanım, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de pandemi dönemi ekstrem bir durumdan geçiyoruz.
Hı hı.
Boğacılar sıkıntı yaşadı. Dernek olarak sıkıntı yaşadık. Tarihlerde bahsettiğiniz gibi aksamalar oldu. Bunun dışında pandemi boğacılar şu anlamda zorladı diyebileceğimiz başka bir nokta daha var mı?
Ya şöyle, zaten bu işin kâr marjı yok. Hani para kazanalım diye bu işi yapan yok. Bu ayı zaten boğacılarımız, besicilerimiz çocukları gibi bakıyor. Hiçbir masrafından kaçırmazlar. Ha ne olurdu? Güreşlerimiz olmuş olsaydı ekstra bir destek, hani yemini samanına takviye gibi bir ödül hak ederse alırlar orada. Böyle bir avantajları olabilirdi. Ama sonuçta onlar da bizim aileden birey ferdimiz gibi hazır evlat gibi yiyorlar yani. Sıkıntı yok.
Başkanım, dernek olarak kurulalı bayağı bir süreçten geçtik. Bugüne kadar yaptığımız projeler, geleceğe dönük projelerimizden biraz da onlardan bahsedelim.
Valla şöyle, biz derneğimizi 2018 yılında kurduk. 2 yıllık bir derneğiz. Zaten 2 yılda pandemi süreci olduğu için pek de aktif bir faaliyet yürütemedik. Tabii ki çalışmalarımız da var ama Ula'mızda, Ula ilçemizde bir arenamız var. Türkiye'ye örnek bir arena oldu. Bizim de gene Menteşe ilçesi olarak bir arena çalışmamız var. Tahsisini falan yaptırdık. Proje aşamasına gelmek üzere. Nasip olursa ilerleyen süreçte Menteşe'ye de güzel bir arena olacak.
Bizleri bekliyor.
Aynen.
Başkanım, son zamanlarda Haytap Derneği'nden kaynaklanan bazı sıkıntılar yaşadık. İzin alma konusunda olsun bizleri şikayet ettiler, vahşet olarak değerlendirdiler. Aslında bu bir vahşet değil.
Ya şimdi şöyle diyeyim. Şimdi boğa güreşi biz kafasına göre bu iş olmuyor. Aynı yağlı güreştir, minder güreşlerinde olduğu gibi boğaların da boy, kilo, yaş, boynuz gibi kıstasları ayarlanarak kontrollü bir şekilde eşlemesi sonucu olan bir organizasyon. Yani bir de biz hayvanlarımız birbirine zarar vermesin diye boynuz kontrolümüz, doping kontrolümüz yapan bölgelerimiz var. Bu şekilde devam ediyor.
Şunu da söyleyeyim. Bu işin doğuşu eskiden tabii tarımsal zirai araçlar şeyler gelişmeden önce hayvanlarla tarlalarda, dağlarda çift sürülürmüş. Yani bu çift sürmelerde hayvanlar birbirlerine zarar vermemesi için veya bağ bozumu zamanlarında hayvanlar birbirine zarar vermesin diye güreş organize edilip sürü lideri veya o bölgenin lideri belli olsun. Ondan sonraki süreçte onlar birbiriyle güreşmez zaten.
Aslında bir barışma bir nevi.
Ha, ha, bunu biz barışma diyoruz aslında. Güreşme şeyi. O hayvanları liderini belirttikten sonra bu hayvanlar birbiriyle güreşmez zaten. Onun kontrol himayesine devam eder. Bunun sonucunda bu iş böyle hep her yıl olmuş. Tabii günümüzde zirai aletler falan gelişince, teknoloji gelişince bu çift falan işleri bitti artık traktörlerle, makinelerle olduğu için biz de bu geleneği bu şekilde festival şeklinde devam ettiriyoruz.
Adı üstünde güreş, dövüş değil, güreş.
Dövüş değil, güreş. Aynen öyle.
Başkanım, pandemiden önce festivallerde seyircide biraz azalma oldu gözlemlediğimiz. Bunu nelere bağlıyoruz? Sosyal medya mı? Biletlerin pahalılığı mı? Yoksa başka nedenler mi?
Ya bilet değil de şeyde organizasyonlarda artış var. Hani bir 10 tane bir yerin yapması var düzenli bir şekilde, 20 tane bölgenin yapması var. Şimdi bazı komitelerimiz yarım yamalak yapıyor. Eşlemeleri düzgün yapamıyor. Ödülleri ödeyemiyor. Yani öyle olunca tabii ki rağbet düşüyor.
Seyircilerin azalması daha da güreşlerin biraz daha artık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Başkanım, son sorum olarak bildiğimiz üzere festivallerimizde sahaya insanlarımız çok giriyor. Baş güreşine doğru hele. Güreş değil de biraz daha insan izlemeye başladık. Bunun yanında dediğimiz gibi ulusal bir festival, boynuz kontrolü, doping kontrolü, bunlar ulusal bir festival olmasının dışında Muğla'ya katacağımız yenilikler olur mu? Seneye festivallerde bunları görür müyüz?
Olur tabii. Bunun olması için bir kere düzenli bir arenalarımızın olması lazım. Düzenli arena olunca onlar da yavaş yavaş önüne geçecek tabii ki.
Bunların önüne de. Bizim sorularımız bu kadardı başkanım. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Katılan bütün boğacılara, izleyen boğacılara teşekkür ederiz. Röportajımız burada bitmiştir. İyi geceler.